9. Performans değerlendirme. 9.1 İzleme, ölçme, analiz ve değerlendirme. 9.1.1 Genel. Kuruluş aşağıdakileri tayin etmelidir. A. Neyin izlenmesi ve ölçülmesi gerektiğini. B. Geçerli sonuçları güvence altına almak amacıyla ihtiyaç duyulan izleme, ölçme, analiz ve değerlendirme yöntemlerini. C. İzleme ve ölçmenin ne zaman gerçekleştirilmesi gerektiğini. D. İzleme ve ölçme sonuçlarının ne zaman analiz edilmesi ve değerlendirilmesi gerektiğini. Kuruluş kalite yönetim sisteminin performansını ve etkinliğini değerlendirmelidir. Kuruluş sonuçların kanıtı olarak uygun dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. 9.1.2 Müşteri memnuniyeti. Kuruluş ihtiyaç ve beklentilerinin ne ölçüde karşılandığına dair müşteri algılarını izlemelidir. Kuruluş bu bilginin elde edilmesi, izlenmesi ve gözden geçirilmesi için yöntemler tayin etmelidir. Müşteri algılarının izlenmesine örnekler, müşteri anketleri, teslim edilen ürün ve hizmet kalitesi ile ilgili müşteri geri bildirimleri, müşteri ile toplantılar, pazar payı analizleri, övgüler, garanti kapsamında gelen talepler ve satıcılardan gelen raporları içerebilir. 9.1.3 Analiz ve değerlendirme. Kuruluş izleme ve ölçmeden gelen uygun veri ve bilgiyi analiz etmeli ve değerlendirmelidir. Analiz sonuçları aşağıdakilerin değerlendirilmesi için kullanılmalıdır. Ürün ve hizmetlerin uygunluğu, müşteri memnuniyet derecesi, kalite yönetim sisteminin performansı ve etkinliği, planlamanın etkin şekilde yapılıp yapılmadığı, risk ve fırsatları belirlemek için yürütülen faaliyetlerin etkinliği, dış tedarikçilerin performansı, kalite yönetim sisteminin iyileştirme ihtiyaçları. Verileri analiz etmek için kullanılacak yöntemler istatistiksel teknikleri içerebilir. 9.2 İç tetkik. 9.2.1 Kuruluş, kalite yönetim sisteminin aşağıdakilerle ilgili durumunu belirlemek için planlı aralıklarla iç tetkikler yapmalıdır. A. Aşağıdakilere uygun olup olmadığı. Kuruluşun kendi kalite yönetim sistemi için olan şartlarına, bu standardın şartlarına. B. Etkili bir şekilde uygulanıp uygulanmadığı ve sürekliliğinin sağlanıp sağlanmadığı. 9.2.2 Kuruluş A. Sıklık, yöntemler, sorumluluklar, planlama şartları ve raporlama dahil ilgili proseslerin önemi, kuruluşu etkileyen değişiklikler ve önceki tetkik sonuçları değerlendirilerek bir tetkik programı planlamalı, oluşturmalı ve sürekliliğini sağlamalı. B. Her bir tetkik için tetkik kriterleri ve kapsam belirlemeli. C. Tetkik prosesinin objektifliği ve tarafsızlığını güvence altına almak için tetkikçileri seçmeli ve tetkikleri yapmalı.
D. Tetkik sonuçlarının ilgili yönetime rapor edilmesini güvence altına almalı. E. Herhangi bir gecikmeye mahal vermeden uygun düzeltmeler ve düzeltici faaliyetler gerçekleştirilmeli. F. Tetkik programının uygulandığının ve tetkik sonuçlarının kanıtı olarak dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmeli. Kılavuzluk için ISO 19011'e bakılmalıdır. 9.3 Yönetimin gözden geçirmesi. 9.3.1 Genel. Üst yönetim, kuruluşun kalite yönetim sisteminin amacına uygunluğunun, yeterliğinin, etkinliğinin ve kuruluşun stratejik yönü ile uyumluluğunun devamlılığını güvence altına almak için kalite yönetim sistemini planlı aralıklarla gözden geçirmelidir. 9.3.2 Yönetimin gözden geçirmesi girdileri. Yönetimin gözden geçirmesi aşağıdakiler dikkate alınarak planlanmalı ve gerçekleştirilmelidir. A. Önceki yönetim gözden geçirmelerinde karar alınan faaliyetlerin durumu. B. Kalite yönetim sistemi ile ilgili iç ve dış hususlardaki değişiklikler. C. Aşağıdakilerle ilgili eğilimler dahil kalite yönetim sisteminin performansı ve etkinliği ile ilgili bilgi. Müşteri memnuniyeti ve ilgili taraflardan gelen geri bildirimler. Kalite hedeflerine erişme derecesi. Proses performansı ile ürün ve hizmetlerin uygunluğu. Uygunsuzluklar ve düzeltici faaliyetler. İzleme ve ölçme sonuçları. Tetkik sonuçları, dış tedarikçilerin performansı. D. Kaynakların yeterliği. E. Risk ve fırsatların belirlenmesi için gerçekleştirilen faaliyetlerin etkinliği. F. İyileştirme için fırsatlar. 9.3.3 Yönetimin gözden geçirmesi çıktıları. Yönetimin gözden geçirmesi çıktıları aşağıdaki konularla ilgili karar ve faaliyetleri kapsamalıdır. A. İyileştirme için fırsatlar. B. Kalite yönetim sistemi ile ilgili her türlü değişiklik ihtiyacı. C. İhtiyaç duyulan kaynaklar. Kuruluş, yönetimin gözden geçirmesi sonuçlarının kanıtı olarak dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir.